<laughs> Bu köydeki bütün dükkanları soyacağım. Hey sen, çabuk paralarını bana veriyorsun, tamam mı?
Polis bebek. Ha, sen böyle biri değildin. Niye soygun yapıyorsun?
Hey sus diyorum sana. Çabuk bana paralarını ver, çabuk.
Tamam tamam sandıkta.
Tamam ha ha. Şimdi bütün paralarını alacağım. Çünkü ben polis bebeğim arkadaşlar. Ve polis bebek olarak ben bu köydeki bütün dükkanları soyacağım. Ha ha ha.
Ha, yardım edin.
Ha, şimdi sıradaki dükkanı soyalım. Hey sen, sen de parayı ver bana.
Abi niye paralarımı vereyim? Niye böyle bir şey diyorsun sen şimdi bana?
Ben çünkü soygun yapıyorum, tamam mı şu anda? Bana bütün paraları vermen gerekiyor.
Abi sen polis değil misin?
Evet polisim. Sana ne olmuş? Ya Emma, ver bakalım bana bütün paraları. Bu paralar bunun içinde mi?
Evet abi onun için de lütfen bana zarar verme.
Tamam güzel. Ha ha. Bütün paralarını aldım. Ben soyguncu bebeğim arkadaşlar. Yaşasın, işte bu işte bu. Şimdi bakalım başka nereye soyabilirim?
Sen niye soygun yapıyorsun abi? Sen polis bebek değil misin?
Evet ben öyleyim. Ne olmuş yani? Soygun yaparsam yaparım, sana mı soracağım? Ha ha. Evet sıradaki. Hey berber, çabuk paraları bana ver lan, çabuk çabuk çabuk. Bu bir soygundur.
Beni öldürsen de paralarımı vermem sana.
Vermez misin? Ha ha. O zaman seni şimdi öldüreceğim. Hazır mısın bakalım? Son sözlerini söyle.
Son sözlerimi mi söyleyeyim? Sen beni öldüremezsin. Sende o yürek yok.
Bende o yürek yok mu? Ha ha ha. Ben polis bebek. Al bakalım.
Oo!
Ha ha. Ne demiştim? Ne demiştim he? Ne demiştim he? Akıllı ol oğlum. Şimdi paranı alacağım. Para nerede? Aha. Burada. İşte bu. İşte bu. Aldım paranı. Ha ha ha.
Oo! Ambulans arayın. Oo!
Ha ha ararım ha. Neyse arkadaşlar. Bugün de cebimiz doldu vallahi billahi. Bugün de arkadaşlar zengin olduk. Polis bebek. Ben polis bebek ve soygun yapmaya devam edeceğim bu köyde arkadaşlar. Bu köyde soyulmadık dükkan bırakmayacağım. <laughs>
Günaydın. Aa Tarık, sen ne arıyorsun burada?
Kardeşim ben de geldim kahvaltıya. <laughs>
Evet Tarık da geldi. Evet Tarık abi de geldi. İyi yapmış. Tarık bir saniye. Aşkım sen bana bu, bu sabah meyve tabağı hazırlamadın mı? Evet hazırladım aşkım ama Tarık yedi.
Evet ben yedim kardeşim ya, sıkıntı olmazsa.
Ya Tarık niye benim kahvaltımı yiyorsun ya? O benim bir kere kahvaltımdı. Tamam kavga etmeyin baba. Tamam aşkım kavga etmeyin, bir tane daha yaparım. Ha, of Tarık ya.
Ha, oğlum ne olmuş yani ya? Bir, bir kere yedim ya sadece.
Ne bir kere yedin oğlum, bitirmişsin işte. Neyse aşkım ben de o zaman çorba içerim. Evet aşkım şimdilik çorba iç, Tarık yedi yani ne yapabilirim? Of ya of Tarık ya, kahvaltımı yemiş. Ah bu da lezzetliymiş be. Direkt bitirdim vallahi billahi. Aşkım afiyet olsun.
Afiyet olsun kanka.
Tarık sen sus ya. Afiyet olsun baba. Sağ ol örümcek çocuk. Hadi bakalım örümcek, sen kahvaltı yaptın mı bu arada? Evet yaptı yaptı. Yaptım Baba. Bu arada bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin Tarık ya? Ben seninle küstüm bir kere. Ya oğlum beni dinle bir kere bak. Dışarı baksana. Dışarıda bir olay olmuş. Dışarıda bir olay mı olmuş? Allah Allah. Ambulans falan var. <gasps> Berberci yerde yatıyor. Ne oluyor lan? Oha Ferited ailesi, polisler falan gelmiş. Aa evet aşkım. Oha baba. Oğlum dışarıda gerçekten ciddi bir olay var. Dur Tarık, ben bakmaya gidiyorum. Ben de geliyorum. Ya Tarık gelme ya. Ya ben de geleceğim. Tarık da gitsin ya. Tarık abi de gelsin. Tamam Tarık gel hadi, gel bakalım, beraber bakalım kardeşim. Allah Allah, bütün dükkanların önünde polis var. Burada ambulans var. Aa, Ahmet abi. Ahmet abi, Ahmet abi.
Efendim kardeşim, burada olmamanız gerekiyor, hadi gidin.
Neden Ahmet abi ya? Ne oldu Ahmet abi, olay ne?
Kardeşim boş verin olayın ne olduğunu işte. Kötü bir olay oldu.
Ne oldu söyle Ahmet abi, bilmek istiyorum ya.
Bilsen ne olur kardeşim. Hadi evinize gidin, hadi oğlum, hadi hadi.
Ya Ahmet abi bilmek istiyoruz, yardımcı olacağız. Evet Ahmet abi yardımcı olacağız belki, söyle artık ya. Tatava yapma bak, vallahi beni sinirlendiriyorsun he.
Bilmek mi istiyorsunuz? Polis bebek var ya, benim polis bebek.
Evet. Evet.
O hırsızlık yapmış işte. Dükkanların üçünü de soymuş, birincisini de öldürmüş.
Ne? Ne?
Evet, berberi öldürmüş. Benim oğlum hem de, öz oğlum.
Öz oğlunuz mu? Nasıl olabilir ya?
Katilin zaten kim olduğu belli. Hırsızın da kim olduğu belli. Yani bu saatten sonra sizin yardımınıza da ihtiyacım yok. O yüzden evinize gidebilirsiniz. Hadi oğlum evinize gidin.
Dur bir saniye Ahmet abi. B- b- belki o yapma.
Hayır, o yaptı, o yaptı. Belliydi zaten. Çocuk e, fırlamaydı yani resmen. Suçlu olacağı belliydi eninde sonunda.
Nasıl ya? Ahmet abi peki polis bebek şu an nerede?
Hapishanede. Kendisini hapishaneye attım.
Tamam bu Ahmet abi, kendisiyle konuşabilir miyim?
Hayır, konuşamazsın.
Ya niye Ahmet abi?
Hayır, gidin diyorum evinize artık, yeter. Beni konuşturmayın, zaten sinirliyim.
İyi, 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 tamam Ahmet abi. İyi tamam Ahmet abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
O Ferit ailesi, ne yapacağız Tarık, ne yapacağız? Bilmiyorum birader, bir bakalım, bir soruşturalım istersen. Gel soruşturalım. Hey köylüler, burada ne oldu hakkında hiçbir fikriniz var mı?
Hayır yok. Katil polis bebek. Polis bebek katil olmuş. Evet, polis, polis bebek katil olmuş.
Polis bebek katil mi olmuş? Şuna bakın arkadaşlar, yazık ya. Peki durun durun, kıyafetçi abiye söyleyeceğim. Hey, buraya yaklaşamazsın. Niye yaklaşamaz biz polis abi ya? Ya biz polis abi, biz şeyiz, biz de polisiz abi. Biz sorgulamak için geldik buraya. Ha, polis misiniz? Tamam gelin geçin bakalım. Tamamdır, sağ olun. Hüseyin Bey, bir şey soracağım size. Bu polis bebek miydi gerçekten sizi soyan? Lütfen bir şey söyleyin. Abi ne söylememi istiyorsun? Kıyafetin rengini mi? Göz rengini mi? İşte polis bebek. Tamam polis bebek de mesela kıyafetin rengi neydi? Abi kırmızıydı, kırmızı kıyafetli. Bak Tarık, bu polis bebek değil demek ki. Evet, Kırmızı kıyafetli değil polis bebek. Mavi kıyafetli. Abi kıyafet değiştirip gelmiştir ya. Ta kendisiydi abi, sesi bile aynıydı. Sesi bile mi aynıydı? Allah Allah ya. Acaba gerçekten... Hey fazla zorlamayın, irdelemeyin. Hadi gidin buradan. Yapan polis bebek işte. Katil de polis bebek, hırsız da polis bebek. Gidin artık buradan. Tamamdır gel Tarık, gidelim kardeşim. Gel gidelim kardeşim. Tarık benim bir fikrim var. Söyle bakalım. Kanka bence karakolun içine girelim ve polis bebekle bir konuşalım. Gerçek polis bebekle. Bence bunu gerçek polis bebek yapmış olamaz. Polis bebeğin ikizi falan olmalı bu, kötü ikizi falan. Hatırlıyor musun? Noob'un da vardı. Evet evet hatırladım. Kesin kötü ikizidir arkadaşlar. Çünkü bence polis bebek yapmış olamaz değil mi Tarık? Yapamaz oğlum, öyle şey mi olur? Arkadaşlar sizce bunu polis bebek yapmış mıdır? Lütfen yorumlarda yaptı ya da yapmadı yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bence yapmadı. İmkansız ya. Tabii ki de imkansız Tarık. Ben inanmıyorum polis bebeğin yaptığına. Hadi gel Tarık. Karakola gizlice girelim. Ben de hapishanenin anahtarı da var. Hapishaneye girip polis bebekle konuşalım. Ne dersin? Olur birader, çok iyi, hadi bakalım. Ahmet abi buraya mı bakıyor Tarık? Yo bakmıyor bakmıyor. Polisle konuşuyor. <laughs> Tamamdır Tarık, müthiş bir şey, tamam. Hadi bakalım Ferited ailesi, geldik karakola. Şimdi ben de karakolun arkadaşlar anahtarı verdi, yani daha doğrusu hapishanenin anahtarı vardı bende. Kartı vardı. Çünkü ben de bir aralar polis olmuştum Tarık, hatırlıyor musun? He. Kartı bende kalmıştı. Zaten Ahmet abi bana güveniyor ya. Arkadaşlar niye ben buradan suçlu kaçırayım ki? Yani Ahmet abi sana güveniyor da bu eğer buraya girdiğimizi anlarsa bir daha güvenmez. <laughs> Yani Tarık ama yapmamız gerekiyor. Ne yapalım? Gizemi çözmemiz gerekiyor. Açalım bakalım. Aha polis bebek işte orada. Gel bakalım Tarık. Geldim kardeşim. Polis bebek iyi misin kardeşim?
Buraya siz nasıl girdiniz ya?
Boş ver nasıl girdiğimizi polis bebek. Senin masum olduğunu biliyoruz biz. Evet polis bebek, sen yapmadın değil mi? Bize sadece onu söyle.
Abi ben yapmadım. Bilmiyorum. Benim kıyafetime benzer kırmızı renkli falan diyorlar. Ben bu kırmızı renkli kıyafetim yok ki benim. Bilmiyorum abi. Kim yaptı? Ben değilim o yapan abi. Ben soymadım dükkanları. Ben kötü birisi değilim. Ben bir polisim sadece.
Tamam polis bebek işte senin masum olduğunu biliyoruz. Büyük ihtimalle senin kötü bir ikizin var. Evet polis bebek, senin kötü ikizin bunu yaptı.
Ne? K- kötü ikiz mi?
Evet kötü ikizin var senin polis bebek. O yüzden seni şimdi çıkartacağım bak, tamam mı? Ama sakın bunu babana söylemiyorsun bak, tamam mı?
Abi beni çıkarmayın. Babam biz, bunu öğrenirse sizi de hapse atar.
Tamam polis bebek işte, tamam senin masum olduğunu biliyoruz. Senin masum olduğunu kanıtlayacağız, tamam mı bak? Evet polis bebek, senin masum olduğunu kanıtlayacağız.
Bunu nasıl yapacaksınız peki?
Senin kötü ikizin her kimse, o dükkanları soyan her kimse onu bulacağız ve Ahmet abiye getireceğiz onu. Aynen öyle. Sen yapmadıysan illa senin kötü ikizin vardır.
Vallahi çok iyi olur. Babam beni dövdü ve beni buraya attı. Bana bir tane kuru ekmek verdi. Lütfen beni buradan kurtarın. Lütfen, ben kötü bir insan değilim. <laughs>
Tamam polis bebek ağlama, tamam. Bulacağız o kötü ikizini. Ta kendisini bulacağız ve sonra herkese kanıtlayacağız bunu. Senin yapmadığını herkese kanıtlayacağız, tamam mı?
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim. Hadi buradan gidin de babam gelirse sizi burada görürse sizi de hapse atar.
Tamamdır hadi gidelim, gel kardeşim. Hadi gel bakalım Tarık, gidelim. Şöyle kapatalım kapıyı. Babana söylemiyorsun he.
Tamam niye söyleyeyim ya? Allah Allah niye söyleyeyim?
<laughs> Hadi bakalım Ferited ailesi, gidelim buradan.
<laughs> Büyük an geldi arkadaşlar.
Şimdi polis bebeğin gerçek babasını öldüreceğim arkadaşlar. Yani Ahmet abiyi öldüreceğim. Şimdi onu öldüreceğim arkadaşlar. Bildiğiniz yani öldüreceğim. Kafasını dağıtacağım arkadaşlar. Elimde keskin nişancı tüfeği var. Bu tüfek arkadaşlar çok güçlü ve ben şimdi bu tüfekle e, Ahmet abi yani e, polis ve gerçek babayı öldüreceğim arkadaşlar. Bakın babası tam olarak orada. Şimdi onu öldüreceğim arkadaşlar. Sakın ama sakın arkadaşlar yorumlarda yazmayın öldüreceğimi ve yorumlarda arkadaşlar ormanda saklandığımı yazmayın. Yorumlarınızı okuyor arkadaşlar, yoksa beni bulur ha. <laughs> Ben kötü polis bebek arkadaşlar. <laughs> Şimdi buradaki polisleri de öldüreceğim. Alın bakalım, işte bu. İşte bu. Sen de gel Ahmet abi, seni de öldüreceğim. <laughs> Herkesi öldüreceğim, herkesi.
Aa!
Oo, vuruldum.
Ahmet abi. Ah, ah, Ahmet abi ne oldu size? Ah, ah.